Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine mükemmel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü VS'miz arkadaşlar, challenge'ımız değil. Bugünkü VS'miz 2017 vs 2024 arkadaşlar. Hangi yılların karakteri daha iyi arkadaşlar, bunu tartışacağız. 4 tane karakter aldım arkadaşlar. Her maç kazandıkça o yıla kupa eklenecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Tek hesaplaşmada yakalayacağız arkadaşlar bunu. Haritamız bu şekilde, gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle bir harita benim sevdiğim bir haritalardan arkadaşlar. Bu 2024 karakterlerimizde Kit, Berry, Larry ile Rowley, bir de Larry ile Rowley var arkadaşlar. 2017 karakterlerimizdeki önceki videonun kazananları Shelly, Bull ve Colt var arkadaşlar. Bunda 3, onda da 3 arkadaşlar. Ona göre ben zaten ayarlayacağım, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında 600 abone olacağız. Kanalımız hızlıca büyüyor arkadaşlar. Siz de bize destek olun ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. İzleyip geçmeyin. O kadar emek var yani bu videoda. Bu arada kulübü unutmayın arkadaşlar katılmayı. 600 bin olduk. Yeniden düşmüştü kulüp yani. Bu arada arkadaşlar Mina aldım arkadaşlar. Yarın Mina 24 saat videosu gelecek. Gelebilir yani, haberiniz olsun. Aldım arkadaşlar. Crow yerine Mina aldım. Hem sözüm vardı arkadaşlar size. Aldım hem. Şimdi arkadaşlar 2024 karakterlerimize başlayalım. Birinci karakterim arkadaşlar Kit. 780 kupa kostümü çok güzel zaten arkadaşlar. Sadece oyun maçtaki kupaya bakacağız. Bu kupaya göre şey yapacağım arkadaşlar. Bu da haberiniz olsun. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Tamam arkadaşlar, videomuzu maçımıza geçtik. Şimdi arkadaşlar bu arada prestij almamı istiyorsanız bir karakter yazın arkadaşlar. En çok like alan arkadaşlar yorum arkadaşlar prestij kasacağım. Ama benim 1000 kupa olan veya önceden 1000 kupa olan karakterlerim mesela Leon olabilir. Kit o da bu Kit de olabilir. Kit 1000 kupa yapmadım ama Kit de olabilir arkadaşlar. Yani olabilir de olabilir yani. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Gitmeyeceğim pardon. Şimdi bakalım kaç kupa kazanacağız arkadaşlar birinci karakterden. Bakın burada casusum arkadaşlar. Aslında bir ninjayım. Kung Fu biliyorum arkadaşlar. Kung Fu bilen bir ninjayım arkadaşlar ben aslında. Şöyle hemen şu yıkalalım. Kung Fu ninjasıyım ben. Onun üstüne kafa atarsam arkadaşlar beni öldürebilir. İlk ama arkadaşlar etkinlik gitti ya. Yani çok sıkıntı arkadaşlar. O bana vuracak mesela, ben şey ölecektim. Çok sıkıntı olacaktı arkadaşlar. İyiyiz. Şöyle kaçıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı. Tamam. Aa, o beni gördü mü? Tamam, görmedi. Şuradaki Angelo da benim orada olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Yükleri alsam mı? Yok yok yok. İyi ki gitmemişim. Kafasına atlarsam o Angelo beni öldürecek arkadaşlar. O yüzden kafa atmayacağım. Hiç gerek yok kafa atmaya. Hiç gerek yok. Şöyle spreyimizi atalım. Şöyle kaçtık arkadaşlar. Tamam. Şöyle kaçtık. Tamam. Oraya Edgar atladı diye gördüm. Aha, hileci 777. Benim karşıma önceden gelmişti.
İyizin. Şöyle kaçtım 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 ve tamam, kimse görmedi arkadaşlar. Vallahi şu an çok iyi ilerliyorum. Aha. Mina'nın kaç canı kaldı arkadaşlar? Çok canı var ya. Kafa atamam ki. O beni öldürür. Tamam. Dedim arkadaşlar, o beni öldürdü. Kaç kupa kazandık bakalım. 2024'ler arkadaşlar 6 kupa eklendi arkadaşlar. Aa, dur dur dur. Tamam arkadaşlar, az önce ben silk oldum ama bir şey yok. Ben girip çıktım arkadaşlar. 6 kupa kazandı dediğim gibi 2024'lere. Şimdi sıradaki karakterimiz arkadaşlar 2024'lerden mi yapak şey arkadaşlar, şöyle. Şimdi de 2017'ler yapalım arkadaşlar. Şeyim burada arkadaşlar, zaten bu kostümü hocam. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass almamı istiyorsanız bu videodan 5 abone gelsin arkadaşlar. Sonra Brawl Pass alacağım videodan. Haberiniz olsun. Tamam, bu arada arkadaşlar şimdi 2017 2024'te arkadaşlar 6 kupa önde, bakalım şey arkadaşlar kaç kupa kazandıracak. Dengeleyebilecek mi yoksa yani kötü mü olacak, hadi bakalım. Şimdi karşımıza kötü iyimser adamlar geldi arkadaşlar. Tamam, bakalım şimdi şurada hangi karakter var. Aha, Rosa. Rosa şöyle sıkayım ben sana, tamam mı? Sen öleceksin Rosa. Şöyle sık. Tamam hadi. Az kaldı ya arkadaşlar, gel buraya. Oy. Cidden iyiydi bu arada. Cidden iyiydi. Yani şu arkadaşlar 2017'ler burada çok iyi ilerliyor. Çünkü arkadaşlar şu an 2017'ler birinci arkadaşlar. Turnuva turnuva. En son finalde arkadaşlar her şeyi anladım arkadaşlar. Yani kill alanda kupa kazanacak arkadaşlar. Hangi takım kill aldıysa. Şöyle oy. Ama şu an yok arkadaşlar, o finalde. Çok iyi arkadaşlar burada. Hayır, hayır. Tamam, çok iyi. Tamam, ben buraya bir kafa atayım arkadaşlar şöyle uzaktan. Gel bakayım buraya, bul buraya. Şöyle uy var ya, üf. Tamam arkadaşlar, herhalde bir şey oldu. Şöyle şöyle şöyle, evet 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 evet. Hadi gel buraya. Şöyle sıkayım bir tane. Uf. Gel buraya. Korktu arkadaşlar, o kadar şey bitti ki. Tak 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 tak. Uy var ya arkadaşlar cidden. Kaç kupa kazandı arkadaşlar? 8 10. Arkadaşlar 2017'ler şu an 4 kupa önde arkadaşlar. 4 kupa hem de. Yani cidden şu an 2017'de arkadaşlar çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Sıradaki 2024 karakterimiz arkadaşlar Lily. Lily nerede arkadaşlar? Düşük kupa biraz. Lily, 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 Lily. Burada arkadaşlar kostüm olarak ben de Melek Lily var zaten arkadaşlar. Hadi o zaman şu an arkadaşlar maçımıza geçelim.
Tamam. Arkadaşlar bu arada çok iyi rekabet arkadaşlar. İki takım da mükemmel ilerliyor. Cidden mükemmel ilerliyor arkadaşlar. Bu serinin devam etmesi istiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir abone abone arkadaşlar. Abone abone. Abone abone arkadaşlar. Siz, bu 2017'ler kazanırsa arkadaşlar 2017 vs 2023 gelecek, haberiniz olsun. Hayır ya. 2004'ler 2024'ler kazanırsa 2024 vs 2018 gelecek. Takım yasak, gel buraya aslan parçası. 2024 karakteri lan bu, gel buraya. Tamam tamam, o öldü arkadaşlar. Onun oradan kurtuluşu çok zor ve kurtuldu. Kurtulmadı kurtulmadı, tamam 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 tamam. İyi, oradan bak biraz canı gitsin. Oy, bir kez gitseydi var ya, üf. Kaç kaç kaç, run. Du du ra du ra. Easy. Easy easy easy. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Vallahi kötü oldu, billahi kötü oldu. Dino'ya saldırayım arkadaşlar o zaman. Dino'ya bir kafa atalım mı şöyle? Şöyle bir kez vurup kaçsam aslında. Ultim atıp böyle hemen aksesuar basıp böyle bir kaçsam. Oy. Çok iyi olur. Dino gel buraya. Oy. Hayır, kaç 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 run. Dur. Saklan saklan, hadi hadi. Oy, saniye yetti, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Oo, şu benden kostüm çok güzel. Gel bakayım buraya. Tamam. Hemen hadi şurada ultim de olsun var ya. Şu Piper'ı da öldüreyim. Şöyle, hayır ya, hayır. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi Mina. Mina git, Mina git, Mina git. Tam git, oy. Çok iyi. Kaç. Dur, kaç kaç. Son anda. Tamam. Oy oy oy. Oy, iyi vurdum bu arada. İyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum. Cidden iyi vurdum. Hadi. Ya Fix şuna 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 şuna. Fix şuna kafa atsan sen ya. Sen güçlüsün bak. Hadi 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 hadi. Hayır ya. Son anda, cidden son anda burada ama 7 kupa kazandırdı var ya, şu an çok iyi ilerliyor arkadaşlar. 2024'lerde 2017'lerde bakın. Kaç kupa oldu söyleyeyim mi? 13 kupa oldu arkadaşlar. Toplam. 2010 20 2024'ler, evet 2024'ler arkadaşlar 17 10 yok 13 kupa oldu arkadaşlar, cidden mükemmel ilerliyor. Şuradaki 2017 karakterimiz arkadaşlar Bull. Bull biraz yükseklerde. Çık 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 burada. Tamam. Ben Bull'la arkadaşlar Barbar Bull, yani nadir bir kostümle gireyim arkadaşlar. Şimdi çok rekabete gidiyor arkadaşlar. Hadi o zaman maçımıza geçelim.
Arkadaşlar şu an 2017 karakterlerin 2024 karakterin geçmesi çok kolay. Nasıl söyleyeyim, 3 kupa farkı arkadaşlar. 3 kupa nedir ya? Dördüncü olsa zaten arkadaşlar geçiyor yani. Ama tabi garantilemek istiyorsa arkadaşlar daha iyi. Diğer donun bakın 1000 kupa arkadaşlar. 1000 kupa karakterle girdim. Yani o yüzden biraz değişik olacak arkadaşlar. Yani sıkıntılı olmayabilir, olabilir. Şimdi Edgar'a kafa atsam %100 öldürürüm ama şimdi bir tane adam gelir bana iki tane vurur. Ben bir sinirlenirim. Yani kit mit çıkar. Ya da bir tane daha Edgar kafamıza atla, ben bir sinirlenirim yani. Bak şöyle vurayım bir. Ya bir kez vurayım mı bir kralım? Ulan bir kez lan. Yazık ya bana Selçuk. Selçuk sen kimsin lan? Sedo Başkan. Gel bakayım buraya. Sedo Başkan, Sedo Başkan, Sedo Başkan. Sedo Başkan gel buraya. 2017 karakterleri senden göçtü. 2024 karakteri kötü karakter. Kötü karakter. Pis karakter seni. Şöyle bir ooo Sedo Başkan sakin kral sakin. Şurada karakter var mı? Yok. Oraya geçti. Edgar nerede? Edgar şurada filandır. Evet, Edgar %95 ihtimalle burada yok. Buradaymış. Şöyle vurayım bir kez. Oy hadi hadi oy hadi hadi vur. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gelsin buraya. Kral gelsin buraya. Hayır, son anda. Adam bildiğiniz son anda sıvıştı ya. Oy hadi. Hadi oy var ya cidden arkadaşlar bugün 2017 ve 2024 karakteri cidden iyi oynuyor. Sıra başkan kralım gider misin be? Ultim doğarsa ölürsün ama haberin olsun be kralım. Bak şurada adam var ha. Heh. Şimdi ben şöyle bekledim arkadaşlar. Şimdi ben böyle bekliyorum. Hayır ya, keşke içimde de olsaydı şöyle bir tane vursaydım böyle. Üf. Şurada bak şurada. Şurada yok da şurada bakın. Hayır ya var ya keşke gitmeseydim. Keşke öteki yere gitseydim. Kaç kupa kazandı? Bir mi? Arkadaşlar ben bunu 2 kupa olarak sayıyorum. 12 kupalar. Çünkü arkadaşlar 1000 kupa üstü bir karakter olduğu için arkadaşlar böyle yapmak zorundayım. Şimdi 2017 karakterle 11 kupa olamaz arkadaşlar. Sedi karakterimiz arkadaşlar 2024 karakterlerde biri. Son karakter arkadaşlar. Beri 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 beri. Beri nerede arkadaşlar? Burada. Hadi maça geçelim o zaman. Tamam. 2004 karakterlerde arkadaşlar son karakterimiz. 2017 karakterlerde sadece bir karakter kaldı arkadaşlar. O da Colt abimiz ablamız. Hadi bakalım nasıl olacak. Gel bakayım buraya aslan parçası. Ben burada Beri'yi çok değişik oynuyorum arkadaşlar. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Eksi kaç yedim? Eksi 2, tamam, iyi, iyi, hiç çıktı yok. 2004 karakterin hala kazanma ihtimali var arkadaşlar. Çok ciddi hala var. Çünkü 2017 karakterlerin kupaları kaçtı arkadaşlar? 13'tü. 13'te 2, 11 kupa, hayır. 2017 karakterleri yine arkadaşlar, yoksa comeback mi atacaklar? Colt kazanırsa bu arada comeback atmış olur arkadaşlar. Şu an 15 kupalar 2017 karakterler. Hadi bakalım o zaman maça geçelim. Çok kıyasıya geçiyor maç. Hadi son maçımız ve kazanı belirleyecek maç arkadaşlar. Çok önemli maç. Hadi maça o zaman. Tamam arkadaşlar, 2017 karakterleri finale kazanmaya doğru ilerliyor ama 2017 karakterleri birden çok kötü bir oynayış yapıp da kaybedebilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Her şey diyorum size. O yüzden bak ben de iyi oynayacağım arkadaşlar ya. Çünkü koltuğa kupa kazanmam lazım benim. Hemen şu alalım arkadaşlar. Şu koltuğun koltuğu iyi, iyi ki almışım ama biliyor musunuz? Çok ciddi ama hayır, ben ona da almam bakın. Eskiden ben çok kötü oynuyordum arkadaşlar bakın. Mesela Doğuk gel sen buraya. Aslan parçası gel sen. Bak oy. Oy. Şöyle oy bak. Hadi lan hadi lan oy bak çok iyi Edgar'ım. Evet bak ben adamları öldüreyim, sen adamları öldür bakın. Artık iyi oynarım ben ama. Bakın iyi izleyin. Ama kafamı atlarsan seni öldürürüm ben, haberin olsun aslan parçası. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Oy gay adamsın sen, adam adam. Erkek ya. Hayır ya. O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi? Şurada desek yok. Gel şuraya. Şuraya gelir misin kardeşim? Abicim ablacım şöyle ölsen ha. Ölsen bakayım. Hadi gel oradan sıkıştır onu lan. Hadi lan. Ulan Gale lan bir iş yapamadım be. Öldü mü o? Yok ölme. Hayır. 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 Olamaz. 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 Kaç kupa? Hayır. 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 Arkadaşlar 2017 karakteri son anda bir kazandı arkadaşlar. 2017 karakterleri bir kupayla kazandı arkadaşlar. Çok kıyası bir mücadeleydi arkadaşlar. 2017 ve 2004 karakterleri birbirine o kadar yakındı ki arkadaşlar. Yani ben sandım ki bir yerden sonra 2004 karakteri ezer geçer ama 2017 karakteri anında bir dönüş yaptı arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar bir dahaki videoda yeni 2017 karakterler olacak. Vallahi çok iyi ilerliyor. Helal olsun arkadaşlar. İkinci videolarda bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.